Muhtemelen e, Skye ve bu şekilde devam edecekler. TenZ B'ye kilitledi arkadaşıyla. E, tabii Sacy ile ve A'ya doğru gidilirse de John Q T'nin erken bir e, infosu, bilgisi olacak, arkadaşlarından destek isteyebilir. Oyun A'da bitiyor. Plant alabilmek iyi bir senaryo aslında Gen G için şu an.
Bu arada Kaplan hemen parçalandı. Yani bu oyunun hala Split B tarzında bir şeye evrileceği anlamına gelebilir. Ayakları görüyor bu arada. İki, iki saydı.
Hepsini gördü.
Şimdi kap, e, kamera kırıldı. Zekken yakına girmek ister mi? Stinger var elinde. Site'da tek başına John Q T.
Şu midi vurmaları lazım ya.
Munchkin bu arada fark edilmiş midde.
Güzel, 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 güzel.
Evet. Çok yaşaması sürmedi.
John Q T iki kill yazdım sana oğlum. Bu bir.
Q T bu esnada side'a geliyor. Heaven'dan yardım aldı.
Olur bu bir.
Çok güzel kill'ler, çok rahat kill'ler.
Sakin ol.
Smoke'un içerisinde de pozisyon aldı.
O ne?
Zekken atladı aşağı.
Güzel oldu.
Texture.
<coughs>
Ve John Q T'nin son kill'iyle iki sıfır.
Mesela C S oyuncusu bazı noktalarda Valorant'a geçmeye çalıştı ama olmadı.
S M G tercihi bakalım nereye götürecek? Meteor bir flash peek etkilenmedi bundan, dash'ini açtı.
Başaramadılar.
Öne çıkacak oyuncu var mı?
Geri döndü.
Arkasını dönüp gitmeye çalışıyor oyuncular ama Meteor <laughs> tersi
Oo.
Güzel birebir trade.
dash attı ve bu da bir kill imkanı doğurdu ama e, B'ye şu anda hücum gerçekleşiyor.
O yüzden bilemezsin yani.
E, yerdeki bu e, yerdeki bu Vandal'ı da kimse gitmek istemedi.
Valo'da mesela sprey yok.
İlk asist bu arada Zellsis'ten kötü. Ardından öne bir smoke. Plant henüz alınabilmiş değil ve ortadaki Vandal'a giden bir tane oyuncu görüyorum. Bu Vandal John Q T tarafından alınacak. Bomba sonrasında bu arada Texture çıkmak istiyor site'a. Yalnız Sacy onu düşürdü ve Munchkin bir tane vurdu.
Munchkin.
Takas imkanı doğabilir. Son anda köşeyi donuyor, dönüyor. üç ve üç yerden alınan bu rifle'lar bir problem yaratacak mı Gen G adına artık?
Aa, paranoya.
Çok güçlü bir round bu.
Zekken'in sadece bir canı var. Hemen heal geliyor Sasi'den. Smoke arkasında kaldı.
Tamam, beraber.
Bir oyuncu hala Heaven'da.
Heaven'da adamımız var. Güzel.
Lakia'ya yardıma gelmeye çalışacak. Main'den peek alıyor. New Box tarafında yalnız Zekken Wallbang'le birlikte kapattı Karon'u.
Çok güzel. Beraber oynayın. Aynen öyle.
Backside'deki iki oyuncu ayrıldılar.
Girme işte oraya.
Lakia kafes içerisine giren bir oyuncuyu vurdu. Munchkin'e kaldı round. Munchkin son mermileri iki oyuncunun da ve Munchkin klasikle birlikte
Al lan eli. Aa!
Neler oluyor?
clutch'ı kazanıyor. Round'u kaybetmek içten bile değildi burada Gen G
Hmm.
Gene de iyi bonus Sentinels
adına. Ama
Olaf
için.
kazandıkları için burada takım arkadaşı düşmüşken Satchel'dan zıpladı yanlışlıkla.
A'da üçler. Sentinels.
ve e, bütün bunlar Gen G'ye büyük bir kayıba sebebiyet verdi. Paranoya var. Texture kill aldı. Ulti nasıl
Ne?
Ultiden kill yok.
skor çıkarmaz? Son anda zıplamış Meteor ama sonrasında yere inerken Zekun onu rahatlıkla vurdu.
Kaç can çıktı oğlum? Texture bir can.
Ve altı canlı Texture yine can
altı can.
Lakia sızıyor.
tazelemesine muhtaç. Lakia girdi iplere kadar ve bir an belki bir açıklık bulabilme ihtimali var.
Buna ayıksınız inşallah. Buna inşallah ayıksınız Zellsis.
Şarjör değiştiriliyor, duydu rakibini ama
Ne?
Aa, yok artık Zellsis.
Zellsis harika döndü.
Yani Lucky kill'i alsaydı muhtemelen round A'da tamamlanacaktı ama şimdi geri dönmek zorundalar.
Çok iyi flick, çok iyi flick.
Tabii bir healer da yok. Texture'da bir Nade, altı can. Round Munchkin ve Karon'un ekstralarına bakacak gibi.
dört ve üç şimdi buradan verir eli bak Sentinels.
Yine New Box üzerinde John Q T'nin bir kamerası var.
altı can texture.
Hem Heaven'a bakıyor hem main çıkışına bakıyor. C T'de de çok güvenli bir pozisyonda kendisi.
B B L top dörtte win'e gidiyor şu anda bu arada.
A tarafı üç, B tamamen retake'e bırakıldı.
üç kişi kalmışız ama.
Paranoia C T'ye geldi. John Q T. New Box'ın orada bir trap var. Yine default'ta trap var.
Oo.
Side'a atladı. Munchkin tam ultiyi açacaktı.
Oo.
Texture ondan da sadece bir kill var.
Güzel güzel güzel. üç v bir.
Aslında side'a temiz girmiş olmalıydı burada ama plant'i aldıktan hemen sonrasında round'u resmen kaybettiler.
Çocuğa dikkat bak. Ha, güzel. Viper ulti. Viper ulti diyorum. Cypher ulti. Tık.
Karon açıkta yakalandı.
Güzel oğlum. Helal oğlum Hero.
üç bir. Aradaki farkı ikiye çıkaracak Sentinels.
Sentinels bu roundu A'da çok güzel başlatıyor. Zellsis'in tabii sesi üzerinde, e, özür diliyorum. E, Zellsis'in Leke üzerinde bulduğu kill inanılmaz bir flickle gelmiş. Şimdi B önünde e, genelde bilgi var. Munchkin'in yeteneklerini bırakıyor. Site'e girmeye çalışacaklar. Bu Eko'da Cypher'ın bu sefer B'de olmadığını görebiliyoruz.
Droplar açık mı? Açık ya abi. Bende hiç kapalı olmuyor droplar zaten.
A'da tekrar John Q T yakına kadar gelindi. Texture ultiyi de açtı,
Texture açtı ultiyi.
Gerçekten mi
çekti elden
Texture!
ya?
düşerken ve Zellsis düşürdü. Viper ultisi var artık devrede. John Q T giderken Munchkin'i düşürdü.
Eko verildi galiba gene.
Karon fark edildi mi emin değilim. Üstündeki oyuncuya bakacaktır. Birebir aksiyon içerisinde Zekken geldi, kılıcı
Oy Zeken!
Ohoho!
kazandı ve dört bir yaptı
Helal lan sana. Çok iyi vuruş, son vuruş.
Rol çaldı.
Sentinels.
dört bir güzel.
Rol çaldı resmen. Yani Texture Stinger'la birlikte iki tane vurup üzerine ultiyle birlikte üç kill almışken bu round içerisinde kazanmalıydı Gen.G.
Buldum, bir tuzak falan var mıydı site'da?
Vallahi emin değilim.
Galiba bütün tuzaklar A'daydı zaten.
Kill feed'den gördük.
Ve e, şimdi John Q T İçeriye geçişin farkında. B konusunda ısrarcı olduğunu görebiliyoruz Gen G'nin.
Airfryer aldım. Çok işe yarıyor abi.
Yine biz e, silahlı round bu.
Airfryer
Ve deneme yapıyor Texture ama yani
müthiş bir teknoloji bence yani. Bu ne ya Allah
Oo, yani
Texture eliyle koymuş gibi Zekken'ı buldu.
aşkına, bu ne kanka?
Alican bir yani spamlere başladığında spam ortasında bir iki mermi gönderdi galiba orada Zekken. O yüzden devam etti spamlerine sağa sola saçacak şekilde.
Phase'de bir v bir kaldık.
Orada Pop Flash'la birlikte çıkacaklar ama Texture kör olmadı. Texture'ın önüne ekmek yiyor resmen, üç kill yine. Ekmek.
Yani e, flash'ı atarken Heaven altını hiç düşünmediler nedense.
Ekmek. Hadi.
İstemiyor. E, biraz daha yakına girecek. Bu round belirleyici roundlardan bir tanesi çünkü Sentinels kaybederse e, parası yok. Gen G adına e, çıkış roundu olabilir bu.
İkinciyiz galiba ya. iki v üç.
Yakındaki Viper görüldü. Buradan kaçabilir mi? Lakia'nın spamleri hem Viper'ı görüyor hem de düşürüyor.
Hero helal lan.
Zellsis yok artık oyunda. Ve şu an Cypher'ın elinde sadece bir şerif var. TenZ'in elinde Guardian var.
Yani bu round içerisinde çok ciddi bir yatırım var Alican. Yani böyle bir entry vermek böyle bir round içerisinde Gen G'ye önemli bir avantaj getiriyor.
Smash düştü. Hadi lan Hero.
Sentinels'ten güzel bir cevap gelebilir yalnız B'yi açılıyorlar.
Yapmadığın şey mi be?
Line-up'ta yakalayabilirlerdi ama TenZ. Orada Sasi'yi kovalarken TenZ'in o Hani bu turnuvaya özel ince açılardan tek gönderme
Kaldırdı ya. İkinci olduk galiba. İro!
işi yine başarılı. Meteor bu arada side'e girmeye çalışacak ama attığı smoke tam aslında oraya atmak da istememişti ve gelen Nate Meteor'u düşürüyor.
Ulti var.
Kaldırıyor.
Bozuldu zannediyorum bu ve e, şimdi yirmi beş saniye kala üç ve dört bu aksiyonlar buraya nasıl gelir?
Burası save gibi ya. Burası save gibi sanki.
Ve denemek üzere yola çıkacaklar mı? Paranoya kullanıldıktan sonra site'e girmeye çalışıyor. Yalnız
Helal lan.
Hoppa!
Elbow'da Zek'in rakibini arka karşıladığı tuzak. Yerini gösterdi zaten Sky'ın ve Karon. Zekin'i yakalasa da bu artık pek bir şeye merhem değil. Round'u kaybederlerken en azından plant istiyor Karon ama buna da müsaade olmayacaktır ve TenZ
<laughs> Zıplayarak gelen TenZ.
çok kolay bu skoru alıyor. beş iki yapıyor Sentinels.
Abi çayını yaptı mı? Yok yok, onu daha alma.
Ortada o kadar kötü bir entry verip bu roundu sadece sonrasında
Yani sipariş verdim, daha gelmedi o çaymatik. Bundan mı abi çaymatik?
Texture'ın Raze ultisi varken
Oğlum gösterdim ya.
satın alımda aynı zamanda Gen G için çok daha iyi ve Sentinels'i Eco'ya düşürebilmek bu round sonrasında mümkün.
Ya bu ne amına koyayım. Böyle bir şey almam yok mu ya? Bunu aslında ofise almak lazım bizim.
John Q T'nin üzerine gidecekler. Yardıma gelmeye başladı. Zellsis bir Viper ultisini round'un ilerleyen bölümlerinde belki açmak isteyebilir site'a. Başka bir yere bilmiyorum.
Dın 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 dın.
Ve tuzaklar şu ana kadar John Q T tarafından bu turnuvada gerçekten harika kullanıldı. Ve ezber tuzaklar şu anki tuzaklar. Bu kamerayı almadan da oynamak istemeyebilirler.
Kamera aynı yerde.
Bu arada John Q T'ye bir asist atarak e, oyununu kesmeye çalışıyorlar.
Zellsis ulti güzel.
Raze ultisi gelecek. Paranoya var.
Güzel flashları da dodge'ladı.
Bakalım ulaşabilirler mi Zells'e? Elbow'a doğru hareketlendiler ve Zells'i kolaylıkla bulacaklar.
Ama girmen lazımdı artık o içine.
Viper ultisinin hükmü de kalmamış oldu. Ve Texture'ın aldığı entry sonrasında otuz dokuz canı var.
Yani bir sike yaramadı amına koyayım dodge'laman.
Yine bu pick beklenilmedi. Sacy hiç oralı değil. Sonrasında çıkan oyunculara yönelmek istedi Meteor ama yalnız bu bir hata olabilir. Karon pick dediğinde en azından bir tane kill aldı ve sonrasında Elbow'da John Q T'yi de çok rahat düşürdü.
Abi üç bir geliyor mu ya? Chat.
Sentinel savunması
Sentinels dağıldı yani.
Alarm vermeye başladı.
tuzla buz.
Aynen öyle.
Zellsis ultiyi açtı orada.
Yani birkaç rounddur bunlar yaşanıyor.
Flashları dodge'ladı.
Oh la la. Bir baki vuruşu.
Yani flashları dodge'lama sezonsal.
Sonuçlanabilirdi mesela. B tarafında çatıda bir kamera var. E, Munchkin'in B çıkışını attığı bubble'la birlikte side'a girmek isteyebilirler ama TenZ'den bir paranoya çıkıyor.
Silço.
Yeri belli TenZ'in arkasına doğru atılan ulti bozuldu. Side'a giriş gerçekleşmedi. E, hemen spawn'a dönecekler.
Döndüler.
E, spawn'dan A'ya doğru gidecek gibi gözüküyor şu an Gen G hücumu.
Tam bir bizim dönüş bak. Buraya girilmez, buraya girilmez. Dön dön dön.
Onlara baktığımda da double satchel, e, bir flash yine Lakia'da e, bir smoke var.
<laughs> T'den koşuyoruz amına koyayım.
Muhtemelen cooldown'da ikinci smoke da gelecektir diye düşünüyorum.
on numara rotate.
Paranoya da duruyor. A'yı ikiledi yalnız Sentinels. Rampa geçişine izin verebilir belki Sacy.
Saksı'da tek Zekin pardon.
Evet yani Ya biraz Sacy üzerine dikkat çekmeye devam etmek zorunda.
Ama oyun Heaven'dan geliyor ve Sasi'nin şu an desteğinde Viper'ın ne kadar ilerleyebilecek. Yani bir yandan çıkmak zorunda Flash ama Karon Sasi'yi yakaladı ve Saksu'dan müthiş asistleri aldı Zekken.
Bir flash geliyor. Oo, rampa çıktı. Zekken.
Ve sonrasında gelen oyuncular da
Ne diyorsun ya sen
Aa!
Zekken'a karşı dikkatsizler.
Zekken?
Na, ne, nasıl yani?
Helal lan sana. Müthiş oyun, müthiş.
Yani Sasi
Nasıl bu kadar dikkatsiz olabilirler? Hani ilk iki kill'i anlıyorum. E, rampa side çıkışında zaten bilinmiyor.
Diğerleri Heaven'dan geçenler değil mi? Heaven'dan geçenler uyudu bir tık. Ya bu vuruşlar eyvallah tamam.
Burada zaten kör olmuş bu arada gelen flash'ta.
Evet, yani Sasi belki düştü ama düşerken Zekken'a oynayabilmesi için iyi bir pozisyon bıraktı.
Ama Raze ne yapıyor burada? Texture. Buna dönmeye başladı.
Kesinlikle büyük bir payı var. Ve şimdi
Bir de özellikle defanssan Phantom burada şart yani.
Lakia.
Ya trap'i söylüyor tabii.
Hani atağında anlarım Vandal'ı.
Bu trap'in normal şartlarda kırılabilmesi çok
Ne?
Tens.
Yine
mümkün değil.
Ne yaptı oğlum?
TenZ.
yine kaşla göz arasında.
Guardian'la birlikte entry ile başlattı roundu. Sentinels adına Kaplan'ın aldığı moladan sonra gelen roundlar bunlar. Ve Zekken Sacy ile birlikte A'dan açıldı.
O sırada yüz kırk vuran ben.
Suda pozisyon aldı. Şu an Karon kontrol ediyor ama atması gereken bir smoke, bir paranoya olacak.
Ya Zekken'in yeri çok iyi.
Artık çok fazla kontrol edemeyecek. T P ile birlikte karşıya geçti Karon, yürümeye başladı.
Hareketlendikleri zaman pushlayacaktır derken.
Zekken arkası dönük iki oyuncu var.
Oo!
Zekken neleri yaptı, bunu yapamadı Zekken. Round bitirebilirdi.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bundan sonra bize gülmeyin ya.
Şimdi bir de nöron hırsızı geliyor bu John Q T'den.
Valorant'ta bunlar çok normal abi. Zekken bile bunu yaşıyor yani ya.
Sacy'yi hiç kontrol etmiyorlar. Sacy'yi kontrol etmiyorlar.
Ama Sasi affetmez.
Sacy! Texture'da Zellsis'in karşısına çıktı.
Çok beklediler.
on mermisi var Zellsis'in.
Mid'de çok beklediler. Olay, oyalandılar.
TenZ Heaven'dan desteğe geliyor.
Olay Vandal.
Son kill'i o alıyor. yedi dört.
Yani e, müthiş bir var.
Zoru arıyor.
Ultileri yok. Savunma ekibinde Raze Skye ultisi var.
<laughs> Harbiden öyle oynuyor.
Omen ultisi var. Yani bu roundun kağıt üstünde Sentinels tarafından kazanılmış olması gerekiyor her şeyden önce ama işler nereye gider bilinmez. Sacy bu arada yine açılmış. Yani inanılmaz alan e, sahip.
Neyi beş milyon kazandı?
Alana sahip artık Sentinels ve sadece e, ortada bir hücum bekleyip B'ye anında retake girişiminde bulunacaklar.
beş milyon ne kazandı oğlum? Milyoner değil mi? Nohut mu dedi lan? Amına koyayım, nasıl biliyordu nohutu ya?
İki tane trap var. O trapler kırılırsa sıkıntı olmayacak Gen G için.
beş milyon da iyi para ha.
Biri kırıldı bu arada gelen Nate'le birlikte. Zekken! İki tane kill yine Zekken'dan. Site geçişine şimdi fokus oldu. O bubble'dan çıkıyorlar yalnız. Nivax'a artık birinin yardım etmesi lazım Zekken'a.
Zekken!
dört kill Zekken.
Ard arda dörder.
Acayip bir ilk yarı oynadı Zekken.
Zekken şu an M V P.
Tek başına taşıdı resmen.
Yani e, geçen round da dört vurabilirdi. üç roundda on iki on iki kill, on üç, on bir on iki kill arası oynayabilirdi. O talihsizliği yaşamasaydı. Zekken'in bu performansı Bugün Sentinels adına çok sevindirici.
Yani hala Zellsis John Q T ikilisi mesela smoke'ta kalıyorlar. Double satchel var. Orada Kaplan üç oyuncuyu birden etki altına aldı.
O bomba.
Texture'dan ne çıkıyor bu esnada? Texture geriye çıkmaya çalışırken çürüme etkisi de var. elli iki canda şu an için mermiler gönderiyor. Bir de satchel bıraktı. Yalnız o geri kaçarken iki takım arkadaşı öne çıktı.
Oo.
Meteor'dan iki tane şerif kili.
Ekstra ekstra.
John Q T takası almış olsa da avantajı Canci ile bırakıyor Alican.
Yani çok enteresan bu başlangıcın Gen.G'nin lehine oluşu. Çünkü yani Texture kaçarken
Meteor sağ olsun.
Daha olmadı Marestov.
sola zıpladığını düşündükleri için Texture'ı vuramadılar.
sekiz Nisan'da. Senin C S V P alaka.
Texture <laughs> sola zıplamak yerine geriye zıplamaya devam etti ve çekilebildi pozisyonda perde arkasından. Sonrasında da Meteor
Bir şey söyleyeceğim.
Oo, bir de ambulans var.
o karamboleyi değerlendiriyor. Gen.G şimdi sıkıştıracak rakibini.
Siz daha siz daha vitamindiniz. Biz C S'de sabah akşam sekiz saat yayın yapıyorduk.
Vent'e doğru ilerleyecek oyuncular. Burada Vent'te Sacy flash'ı kullandı ortada.
Haberiniz olsun yani gençler.
Bir bilgi aldı ama Sacy hiç oralı değil artık ve
Yani.
Ya hadler bilinsin, okey.
Vent'e ilerlemeye devam ediyor durduraksız Gen.G oyuncuları.
Oo, iki kişi atladı, duydun.
Şu anda kırk beş saniye. Kalabalık bir grup savaşa geldiler.
Savaşa geldiler.
John Kitty yalnız perde kapandı. Devam edecekler mi
Atlayacaklar mı?
Ya akıllı olunsun, okey, tamam.
buna? Bütün oyuncular burada. Bütün oyuncular burada.
Chat.
Canlar o kadar az ki Texture ve Munchkin için. Bu roundu kazanmak zorunda ama Texture vurdu ve Sacy'nin on dokuz canı varken
Nasıl yani?
Hayatta alamaz sesi.
John Q T bu roundda hayal kırıklığı yaratmış olabilir.
Aha,
İnşallah.
Texture Sacy'yi de düşürüyor.
inanamıyorum.
Bu round
Round'da belki de ilk düşecek isim Texture. Geldi iki ve ikide iki kill'i de tek başınayken aldı.
İnanılmaz.
Çok e, mikro anlar geçirdi. Orada Meteor açılıyor. Bir shoulder işi var. Çok rahat bir kill Meteor'dan.
Spike down B.
Devamında deşi olmayacak, dikkat etmesi lazım. Bir wallbang denemesi. Yani sanırım Zekken'ı vurmaya çalıştı. Sasi'ye gitti mermiler. Smoke açılırken oraya çok kötü son anda fark edildi.
iki v dört. Çok zor round zaten.
One enemy remaining.
Karon Tenzi yakalamış. Satchel'larla birlikte acaba shorty denemesinde bulunur mu Zekken? Orbu alabildi mi? Evet. Evet almış. <laughs> Kafayı salladı.
Ve biraz zaman kazandırıyor ama T-Base'de onu bekleyen
Map'te geziyor.
İlk
Lucky'ye bekliyor mu?
biri var.
sekizde herkes zorla abi be.
<laughs>
<laughs> Bekleyen de bıçak vardı.
O yüzden şu geldi bu geldi diye bakmaz mı? Bence de zaten şu an devlerin
Bırak bıçak oynayalım diyor.
Yani şu an bıçak kesebilecek halde değil.
arasındalar yani.
O yüzden en azından gitti Omen'a düştü.
O yüzden rakip fark etmez. Kendi oyunlarını oynasınlar. Fokus.
A'daki perde arkasında üç tane oyuncu var Sentinels'dan. Şimdi biraz yakına girmek istiyor Meteor.
İki perde de burada.
Evet. Ya şu an savunma perdesi açık. Tabii hücum perdesi kapanmışken onun da kapanması lazım. Bir süre sonra onu da kapattı. Meteor sanırım son shoulder'ında bir oyuncuyu gördü en azından.
Yani Sentinels'in aslında bütün yoğunluğu A'da değil. Üç oyuncu burada ve Meteor'u burada tahmin etmeleri gerekiyor. Ama bir kaplan gelecek Lakia'dan ve Meteor'a olan e, ilgi bir anda farklı bir yere gidebilir.
Kaplan. Aa, bakmayabilirler şimdi.
Meteor gördü rakibini. Headshot yedi. Deşiyle buradan çıkıyor. Bir can tazelemesi alması lazım ama Lakia'ya düşebiliriz. Daha önce böyle bir olay olmuştu.
Burası sıkıntıya girdi.
Judge!
Bu sırada Zellsis.
Zellsis!
Çok önemli kill.
Ters tarafta kaldı. Zekken'ın rakibini görecek tekrar.
Çok önemli killer.
Bunlar kolay düellolar. Ve Sentinels kazanmaya devam ediyor ama
Uyudu Zellsis.
Aa, uyudu biraz Zellsis.
Zellsis bayağı uyudu. Ve şimdi de John Q T Munchkin'i yakaladı.
Tamam tamam, sıkıntı yok. A'yı aldık.
Çok problem olmamalı yine de.
Evet, tam altında Zekken bekliyor. Texture buraya biraz kontrolsüz gelince rahat bir kill'e dönüştü.
Oy vuruyordu lan Texture.
Meteor'un yeri belli.
on can.
Elinde bir Spectre.
Tertemiz.
Zekken'ın son killiyle birlikte round Sentinels'de dokuz altı.
Spikerler seni duyuyor mu?
İkinci yarılarda ilk kez böyle bir üstünlüğe sahip Sentinels. Kendi kazandığı Bind'da bile e, biliyorsun dokuz altıdan geri dönmüşlerdi.
Nasıl duyacak abi? Hayır, duymuyor.
Şimdi çok Bubble'ını gönderecek galiba buraya.
Oğlum benim bu seslendirmeler bu aralar iyi ha chat.
Öyle oldu. B önünde bir bait oyunu olabilir.
Yok abi, alakası yok.
Ortaya kadar e, yine geldi Sentinels oyuncuları ama e, yani
dokuz altı. Gen.G bu eli de verirse Eko'ya düşerler.
tam çok ciddi rahatsızlık vermiyorlar.
on bir altı yazarım.
Zekken'in ultisi gelmek üzere.
Haberiniz olsun.
Tekrar belirtelim.
Bence ama bu eli alacaklar. Meteor çünkü burada A W P ile bir tane düş.
Meteor'da operatör ve bunu C T'de kullanmayı tercih ediyor ama hücumun Viper perdesiyle birlikte geçiş sağlamaya çalışacağını söyleyebiliriz.
Pardon, A W P dedim. Operatör. C S'ciler kızıyor bana A W P deyince.
Zellsis üzerine üç kişi koşuyordu. Birini vurmayı başardı. Harika bilgiler bunlar. Kafesle geçtiler.
Hmm.
Perdeyle değil.
Tamam, Sasi'yi vuracak.
Zellsis düştü çünkü.
They're concussed.
Ve Lakia bir rakibini çok geride tespit etti. A'da şu anda Heaven'da kontrol tamamen Sentinels'de.
Hocam Heaven'ı verdik. Nasıl yapalım?
Yani Sentinels haritada iyi yerde.
Oğlum
Evet.
Ve Heaven'a karşı bir tedirginlik hissetmiyorlar nedense şu an.
Zekken'a gidecek adamlar.
Evet, şimdi hissediyorlar.
Evet yani C T geçebilir infosu var senin de bahsettiğin gibi. Oraya doğru reaksiyon gelecek.
Oğlum Zekken çok sıkıştı. Aha.
E, Munchkin'in de dikkatli olması lazım. Tenz'in smoke cooldown'unu bekliyorlar diye düşünüyorum. Ama Tenz az kalsın düşüyordu.
Gördü.
Şimdi screen'e smoke geldi. Meteor site'da.
thirty seconds left.
Site'da ve paranoya çok etkili Tenz'den.
Oy!
Smoke'un içerisinde pozisyon alacak mı? Hayır. Arkasını smoke'a vermişti.
Çok iyi oyun lan Sentinels.
Üç oyuncuyu birden yakaladı bir anda Sentinels ve ona doğru gidiyorlar.
Tenz'in bir hareketi her şey.
Vallahi helal olsun, çok iyiydi.
Yani Tenz'in bir tane shoulder, bir tane dikkati.
Yani operatörü çok iyi dodge'ladılar abi.
Bütün oyunu dört ve dörtte Sentinels'e getirmiş oldu.
Çaresiz bıraktılar operatörü.
Eğer bir açıklık verseydi Meteor'a, Meteor onu vuracaktı muhtemelen. Cross oradaydı. Ve sonrasında arkadaşları rakibin baskısı altında muhtemelen ezileceklerdi.
C S oynarken A W P yanlışlıkla operatör dedim, maçtan attılar amına koyayım. Ama hak etmişsin.
Yani böyle bir senaryo doğabilirdi.
O konuda hassas C S'ciler.
Fakat harika girmiş gerçekten Smoke'a. Zek'in bir yandan.
One enemy remaining.
Çok enteresan bir e, bitiş oldu.
Vallahi sabaha kadar buradayız galiba.
dört ve dört bakıyoruz bu
beşinci maça gidiyoruz gibi. Tamam oğlum, kazanıyor işte Sentinels.
Meteor'da bir ulti olacak.
Tuttu geldi.
Bir Phantom Lakia'dan geçen roundda korundu.
dört buçuk üst.
Bir, bir kaplan almış sanıyorum. The Meteor de denemede bulunacak.
Bakın şimdi.
Kimsenin midde olmadığını takım arkadaşlarına iletti. Sacy bir flash'ını yollamıştı ama herkes B'de ve Munchkin elinde bir Bucky ile bekliyor burayı.
Ultisi var Zekken'ın. Oo. Oo.
İçeriye hemen Molly'yi bıraktı ve zaman aralığı yaratmaya çalışacak bu esnada John Q T A'dan Lucky'yi harcadı bile.
John Q T. O.
John Q T iki kill buldu.
Gayet iyi. Gayet iyi. Daha ne yapsın?
Fazlasını yaptı John Q T.
Bu önemli bir başlangıç oldu ve şimdi Munchkin üzerine gelen bu botu patlatamazsa düşecek.
Yanıyor Munchkin. Hoppa.
Bunu patlattı bu arada Meteor.
Patlattı mı?
Çok iyi girdi site'a.
Oğlum ben vursam patlamaz
Şu anda
Side'e Sentinel
o bombot ya.
B site'den çıkıyorlar.
side'a giremedi.
Oğlum satıyor
Ve Sentinels
John Q T düşmüş bu arada.
Sentinels.
Evet.
John Q T
zaten
ikiye
düşmüş bu arada mı?
takas alınmıştı.
bir takastı değil mi? Doğru, pardon pardon.
<laughs>
<laughs> Ve e, şimdi e, ortadan ilerlerken e, Karon'a yakın bir flash var mı?
Biraz uyuduk. Karon. Flash'ı yok Sasi'nin. Yok.
Flash yok. Yakın mesafe çok zor bir
Hoppa.
Güzel trade.
vuruşa imza attı.
A'nın boş olduğunu düşünecekler.
Of of,
A'da
Bir tek Karon'u
Jet ultisi.
ama Texture var.
bilmiyorlardı çünkü map'te.
Pardon, Meteor var.
Ve Jet ultisi nerede pozisyon alacak?
Hadi bakayım.
Yerden bir tane de Phantom aldı. O atlayan oyuncuyu vurabilir ama ikinci oyuncuyu mu arayacak?
Ay çok güzel unutturdu kendini.
İlk önce açığa kurma çabası yok. Kapalı kurulacak ama atladı diğer oyuncu da onu vurmayı başardı.
Ah. Ay vuramıyordu.
Biraz geç oldu.
Aman Meteor.
Deşi açık artık. Ve gelen ulti, ultiye, ulti
Oo.
Uy!
Meteor Genji'yi hayatta tutuyor.
Ona yedi.
Meteor. İsviçre. Çıkısı gibi.
Babacım kuponu nasıl yapalım?
<laughs>
Bakalım buradan geri dönebilecekler mi?
Abi çocuğa yirmi dört nokta doksan üç lira borcum var. <laughs> Ne kadar vermiş lan kupona?
Şimdi B tarafında üç oyuncu var.
Oğlum oynamayın şu kumarı ya. Gelin K-Drop çekilişine katılın.
Kaplan'la eş zamanlı olarak Zekken ilerlemeye çalışıyor.
Siktir edin ya.
Ama Meteor Tetris'te çok rahat bir kill.
iki bin dolar veriyorum. Kim kime veriyor iki bin dolar?
Ondan kaçan sanırım Munchkin'di. Onu kovalıyordu Zekken.
Of of of, Tenz, Tenz ilerliyor.
Ten sızıyor dediğin gibi bir timing oldu. O timingin farkında değiller.
Tenzi Lance.
Çünkü Munchkin Heaven'ı
Bence farkındalar biraz ama
Ama evet,
izlemeye devam ediyor.
ayıklar yani.
dikkat gösterdi bir an için Texture.
Şimdi sanırım bir smoke bırakıldı oraya doğru.
Texture bakar oraya babacım.
O yüzden geçtiğini düşünüyor olabilirler ki.
Aa. Aa.
Tenzi son anda fark etti. C T'ye doğru Karon odaklanacak.
Aa.
Cross koyacaktır.
Tenz spotted.
Ama şu an ignore etmeye başladılar. Heaven altında Munchkin aslında bakmasına rağmen kill'i
O!
Ama Spike.
çıkartamadı.
Ona rağmen
Spike düştü. B Heaven'da bir oyuncu daha var. Meteor bilinmeyen denklem.
Meteor çok iyi yerde.
Orb almaya çalışırken çıktı. Meteor kill'i aldı. John Q T'yi vurması lazım burada.
Helal lan John Q T. Ay Meteor.
Meteor yine üç kill. Heaven'dan şimdi C T'ye doğru mu ilerleyecek? Şu an için öyle gözüküyor John Q T adına.
Combat R'deyiz.
kırk üç canı var. Lucky A'da pozisyon almaya çalışacak bu esnada. yirmi beş saniye kaldı.
Yani Lakia'nın yapması gereken şey sadece aslında Vent'i tutmak. John Q T'nin burada çok fazla süresi olmadığı için oraya kadar gitmeyecektir. E, site'e ulaşmaya çabalıyor ve Lakia da olabildiğince John Q T'nin hareket alanını sınırlandırmaya çalışacaktır e, Flash ile birlikte.
Evet duydum, beş milyon kazanılmış. E O.
Site'den çıkmadığı sürece Meteor ile birlikte Lakia bu e, clutch'ı John Q T'ye yar etmezler diye düşünüyorum.
Nohut. Meteor Efe Uygaç mı ucube yerlerde pusuyor.
E, Cross'u koydu bu arada. E, Elbow'a bakıyor Lakia.
Yani gayet pozisyon aldı bu arada. Hatta rampaya mı çıkacak acaba?
Yani e,
Oo, ne yaptın?
Ne?
Ne yaptın?
Lakia neden Lakia?
Yani şimdi Meteor Heaven'da olduğu da anlaşıldı.
Yapma işte John Q T ya.
Bir an için bu clutch'ı alabilecek gibi gözüküyordu. İnanılmaz bir deneme.
Hacı bir şey söyleyeceğim. O kuponun üstüne bir su iç bence.
<laughs> Lakia.
<laughs> Söyleyeyim.
Lakia ne yapmaya çalıştı?
Ya at flash'ını.
Şu an mental <laughs> Last Chance.
Anlamadım da. Birlikte info update alınacak. Paranoia ve Kaplan birleşti hatta. Ve rampanın boş olduğu infosu çıktı Canci için.
Ulan Last Chance Qualifier'da ne yaparsınız ha?
Texture cross koydu. Önüne doğru bir smoke düşecek. Smoke'un önüne çıkan iki isim var yalnız ve Texture
İyisin. İyisin.
Ultili Raze.
bu bedeli ağır ödeyebilir şimdi Canci.
Ultili Raze gitti.
Ve ona sekizde gitti Sentinels.
A'da tek başına Lakia side'a geçiyor. Çok riskli bir karar bu. Lakia yalnız kill aldı. Heaven'a çıkan Meteor. Ondan sadece bir kill var.
Ya biraz erken vursa
Ve Lakia da yakalanmış ama Karon side'a doğru ulti attı. Shotgun'lı olduğunu biliyorlar. Ultinin etrafına dolanmaya çalışacaklar. Ondan da bir kill var. Round Munchkin'e bakıyor.
iki v bir.
Ve Zellsis'in ultisi round'u belki de garanti altına alabilir
Alındı ya.
ya multiyi hemen açmak
Sentinels için.
on bir on bir.
istedi ama bire ikide şart mıydı?
Zekken açıkta yalnız. Aa, Munchkin çok dikkatsiz.
Çıkışa bak. Kek W.
Yani oyuncuların bazı yerlerdeki dikkatsizlikleri beni gerçekten yaralıyor.
Güzel oğlum, on bir sekiz.
Evet, yani Munchkin bu turnuvada yani Gen G adına en iyi oyunculardan biri ama
Şaşırtıyor.
Yeni ajan tanıtıldı.
işte dediğim gibi yani Bind'ın ikinci yarısından beri çok e, dikkatsiz.
Show maçını yaptılar. Ben de bu maçtan sonra maç bitsin, seri bitsin.
Tabi burada Texture'ın özellikle bu şekilde yakalanması.
Bir gireceğim, bakacağım çara. Lazım Sentinels'ın.
Var, Şerifler var bunun yanında, ortada kalabalık oynanırken hücum bayağı gidecek gibi A site'de tek bir savunmacı Viper.
Viper tek A'da. Ya biz ne izliyoruz amına koyayım? Açsana Viper'ı.
Munchkin'in de Judge olduğunu unutmamak lazım. Klasikle bu yeteneği kırdı.
Eyvah eyvah.
Yakına giriyor. Flash'tan etkileyen ve Jet ultisi içerisinde bu tahmin edilebilir.
Eyvah eyvah.
Ses verdi çünkü bolca ve Munchkin yakında kalmayı Judge sebebiyle tercih etti.
Hii.
Kimseyi
Aa, Munchkin soluna
Aa!
göremeyecek bir ses arkasından dolandı gitti ve kill'i aldı.
bakmadı. İyisin lan Sasi.
Munchkin
Ortadaki en büyük tehdit ortadan kalktı.
Tamam, sıkıntı yok. on iki geldi geldi.
on ikiye doğru gidiyor Sentinels. dört round boyunca Icebox'a gitme fırsatı olacak. Arkadan çok kalabalık geliyorlar.
Oğlum ultisi var lan Texture'ın.
Gen G'nin bu roundu kazanma ihtimali gerçekten çok düşük.
Dur bakayım. Belli olmaz, belli olmaz, dur.
Site'da bir cephe hattı oluşturdular adeta.
Vur oğlum onu.
Heaven'da zaten bir isim var.
Texture kill aldı.
Texture bu arada Zellsis yakalamış. Ultiyi çıkarma kararı aldı Texture. Ondan da bir kill var. Meteor bir tane headshot yolladı. bir ve bire kadar geldi. Hatta iki ve bir.
iki v bir.
Ulti çıktı Ender ve Karon.
Aa!
Şerif'le birlikte Zekken'ı vurdu.
Nasıl vuramaz Zekken?
dört ve beş arkadan geliniyor. Olmaz denilen olduruluyor.
Ne dedim ben?
Neler vuruyor Zekken bu maçta?
Sen demesen win ya. Oğlum ne sus sus, taşak mı geçiyorsunuz?
Zaman zaman ama kaçana bakar mısın?
Ayakta tutuyor Gen G'ni.
Ya bir dakika bir dakika. Herkes bir dursun. Oğlum dalga mı geçiyorsunuz? Ben ne dedim? Bak tehlikeli alabilirler dedim. Düşük değil dedim şansı. Hala diyorsun da söylüyorum işte amına koyayım. Lan ben ne konuşacağım o zaman amına? Ya counter'ını konuşacağım ya on amını sikeyim ya gerçekten ya.
Yarıya biraz bunlarla tutunuyor. Ee, on altıda ve on bir sekizdeki roundlarla Jet ultisi isabet gösterecek mi bilmiyorum ama Zekken
Vallahi Acun abiyi çok iyi anlıyorum ya. Ne?
Zekken.
bombasının üzerine uçunca bombayla düşürülmüş oldu asist iki oyuncudan.
Abi fena satıyor Sentinels.
Ve Texture Tenz'i yakaladı.
Vallahi benimle alakası yok şu an.
Şu anda Heaven tarafında da bir savunmacı var.
Ne yapıyor şu an Sentinels?
Vent'e dolaşıyor Sacy. B'ye doğru çıkmak isteyeceklerini az çok sezdi Gen G oyuncuları ve Sentinels
Siz ne istiyorsunuz abi söyleyeyim mi?
<laughs>
Her gün olay çıkarıyorsunuz.
sevgili almaya çalışıyor Heaven bölgesinde.
Ne istiyorsunuz abi?
Zellsis hala burada.
Gerçekten her gün olay çıkartıyorsunuz chat ya.
Chris de verdi B'ye doğru çıkarken.
Siz ne istiyorsunuz abi söyleyeyim mi?
Flash'tan da etkileniyor ama şu an B'deki Munchkin'in pozisyonu Gen G'yi bir hayli rahatlatıyor açıkçası.
Her gün olay çıkarıyorsunuz. Ne istiyorsunuz abi?
Munchkin daha da ilerledi. Ortada acaba karşılaşacaklar mı?
Kuponu oynayan burada mı?
Meteor yani
Bir ambulans çağıralım dur. Abi bunlar şike yapıyor ya, benim bas yatırımım ortayız.
gidiyor ama Zellsis Meteor'un belli bir yerde kalması lazım. Zellsis
Aa, yani Meteor Bir şans verdi belki de rakibine şu an.
Dur bakayım, dur dur.
Ya
Ama B'ye girildi.
Erteniz dur dur izle.
B şu an kontrol ediliyor ve Sasi ulti...
Sıkıntı yok.
E, o arkasına karşı, ona da karşı çok dikkatli.
Bu ne? Güzel. Güzel oğlum, uyudu uyudu. Hiçbir şey yok.
ben anlayamıyorum.
üç ve beş başlayan round.
üç ve üç.
Zelsis'in çabalarıyla buraya kadar getirildi. Ulti çıktı bu arada, bir de pop flash çıkıyor.
Lol.
Yakında kalan bu kill'i nasıl alamaz?
Rahatsız mı oldun?
Geldi.
üç ve iki oyuncu üstünlüğü var artık.
Rahatsız mı oldun?
İki oyuncu pillar'da sıkıştılar ve orada sadece bir tane.
Yo estağfurullah.
Bir tane kill çıktı. Round Lucky'ye bakıyor. bir ve bire getirdi.
Oğlum.
Sasi'nin de yakında olduğunu biliyor Lakia.
Lakia!
Giden roundu geri getirdi. beş ve üç başlamıştı. iki ve bir Sentinels lehineydi ama bu sefer de çıktı. Lakia.
Yani Sentinels'in bu kapatamama sendromu başına büyük iş açacak gibi split haritasında.
Eğer finali kaybederse ne epik olur ama.
O hızlı geldiler ve Judge.
Skin hemen Rafters'a çekildi gelen nade'den sonra. Dip çekilmiyor. Aktif savunma yapacak çünkü Meteor e, zincir
Adam kazandı.
Adam kazandı abi.
rotasyonda yardıma geldiği için o da B savunmasında aynı zamanda yardım edebilecek pozisyona geçti.
Yapacak bir şey yok chat. Dur oğlum, maç bitmedi. on bir on öndeyiz ya, bir dur.
İnanılmaz.
Şimdi tabii ki A'ya doğru gidecek. Çünkü burası zaten kalabalık. İlk kontak Zekken'da, e, düzeltiyorum, e, Texture'da, Heaven kontağından bahsediyorum.
Uzasın da patlamış mısır portakal suyu yapacağım ya.
Hiç sevmedim bu kontrol edişi Lakia'dan ama e, yani
Nasıl bir iğrenç kombin ya.
Entry verir mi?
Amcık Turhan yirmi lira.
Entry versin vermesin.
Abi lanetler misin, kuponumu tutma şansı artsın.
Jett'i de çok rahat anlayabilirler. Ve üzerlerinde flashlarla koştuğunda Lakia'nın çok şansı olmayabilir.
<laughs> otuz bir. otuz bir abi.
Ya Meteor'la iyi oynayamayabilirler çünkü çok açıkta iki tane oyuncu durdurabilecek çok az yetenekleri var. Birazdan Lakia görünecek. Gelen Kaplan, e, Lakia en azından biraz geriye çekilip pozisyon alma imkanı buldu. Ve şu an Meteor Judge'la karşı karşıya kalacak.
Oo, shotgun var. Zekken.
Perde kapanıyor. Second'ı düşürdü ilk önce, bir tane daha
Oğlum vurun şunu.
iki.
yakaladı ama rifle verdi ve Lakia'nın yeri belli.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Muhammed.
Yeri belli dediğin gibi side'den pozisyon aldı. Şimdi açığa çıkacak. Yalnız double peek'e kurban gidebilir bu sefer Lakia ve üzerine gelen John Q T bu kill'i çok rahat alıyor.
Helal oğlum.
Lakia elleri titredi resmen.
Muhammed Talha.
<laughs>
bir ve ikiyi çok kolay göstermişti. Burada alması gereken en az bir kill vardı.
üç ve üç. Dur.
Onu alamadı. Takım arkadaşları artık maçı kazanmak zorunda.
Dur dur geldi round. Eko bak, yalandan round alıyoruz, dur.
Yani e, ellerinde Judge'da gelselerdi bu site'a bir de e, çok büyük bir problem yaratabilirlerdi ama herkeste rifle var.
Oğlum çocuğu sakinleştirin bak.
Düelloları kazanmak imkansız değil.
Geliyor geliyor, sıkıntı yok.
Paranoya mevcut. Ve şimdi Raze'de de bomba görüyorum. Bu bombayla birlikte bazı açıları da
Tamam
Paranoya geliyor.
boşaltabilirler.
hiçbir şey dedim. Sustum, izliyorum abi, al.
Paranoya sonrası atılacak bomba ama paranoyaya paranoya desteği var.
Aa, kendileri de yediler.
Zelsi, e, Tens son anda çıkmayı başardı buradan. Yakın mesafe tek ikili yanıt geldi. John Qt'den John Qt'yi açık bir plant olduğunu hatırlatalım.
Ulan ne yarraklı bir adam.
John Qt'nin yeri belliyken üzerine koşuyorlar ve şimdi Heaven'daki Tens'i anlayamadılar. Yarıya kadar alınma çabası var Tens. Buraları çok sever, boşları çok sever. Yarıya kadar alındı ve çıktı rakibini pikledi. Texture'ı düşürmeyi başardı.
Oy!
Ze Sentinels'e iki harita puanını getirmiş oldu.
Tens yok amına koyayım.
Şaka gibi bir round. Bence çok kötü pozisyonlardı. Yani
Yani
He aynen, benim susmamla alakalı.
vuramamalıydı ikiyi bu arada Meteor.
Meteor iki
Lan
He.
vurmamalı.
köpek!
Kesinlikle katılıyorum.
Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Ee, Lucky'nin de özellikle side'da aldığı pozisyonda, yani hatırlıyorsun
He, he, ben
Vurması lazım.
side'e girdiği pozisyonda e, bir tane bile kill çıkarabildiği bir pozisyon var.
buradan Madrid'deki maçı etkiliyorum. He. Aynen aynen. He.
Hep aynı yere
Sentinels seriyi beşinci haritaya götürmek için elinden geleni yaptı ve karar verici harita Icebox.
Bunu hatırlatalım. Bu iki takım arasındaki Icebox'ı da keyifle izleriz ama henüz bitmedi.
Tamam sustum. Hiçbir şey demiyorum abi bu round.
Sentinels bir round daha kazanmak zorunda. Kapatmakta büyük problem çektiklerini defalarca dile getirdik. Bunu bir yandan e, Bind'da da e, görmüştük. Ve şimdi Genji, Meteor bu arada A'da bir pick gelecek. İlk oyuncuyu vuramadı. Ve Sacy kill almayı başarıyor. Karonlar hemen A'ya bir T P ama bu oyun B'de bitecek. F iki kill'i verdikleri için çok ağır bir şekildeydiler. Ee, önüne bir e, ne
Texture.
Kuduruyorum şu an.
gelmedi Texture'ın. E, elindeki silaha bakar mısın?
Yani Stinger'la birlikte kalmaya karar verdi. Kill alıyor bu arada Texture. Elinde bir de nade var. Reload atmak zorunda. Yardım gitmiyor ama kendisine. dört ve üç. Hala silah avantajı var. Hala pozisyon avantajı var. otuz saniye kaldı. Mid'e bakıyor bir yandan Munchkin. Elinde sadece bir judge var. Buraya gelip nasıl nasıl katkı verebilir buraya?
Spike hala site'da değil. Şimdi geçiyor.
yirmi saniye kala bir plant fake'i. Paranoya çıktı. İki oyuncu kör ama yerlerinden çıkardılar onları ve Karon Munchkin ikilisi düştü. Lucky'ye kalan son isim aşağı bırakacak kendini. Peek geliyor bu esnada ve Sassy'nin kill'iyle birlikte seri Icebox'a gidiyor. Masters Madrid finalinde son harita.
Ben var ya kara büyücüyüm kanka.